Hani Morona'nın kovulma olayını diye muhtemelen.
Tam yeri gelmişken sorayım.
Tamam, o zaman ben sana cevabını vereyim. Bir kere söyledikleri hiçbir Fenerbahçe için kabul edilemez. Direkt kovulma sebebi. Ama burada bakmamız gereken şu. Yani bir kere biriyle tartışırken, biriyle bir şey yaparken bir acaba demen lazım. Yani bir argümanta, bir, bir tartışmaya kazanmak için girmeyeceksin. Haklıyı bulmak için gideceksin, doğruyu bulmak için gideceksin. O da bir insan, o da bir sürü tecrübesi var. Bu niye bunu dedi? Bu nasıl bu noktaya geldi? E şimdi senin dediğin gibi yönetici çıkıp da bunu derse o adam Samandıra'ya bir kere gitmemiş. Bir tane hocaya ya da bir e, futbolcuya koçum bir şeye ihtiyacın var mı? Aferin dememiş. Oturmuş orada habire paralardan bahsediyor. Sonra geliyor senin oynayacağın takımı küçümsüyor. Bu futbolcuların psikolojisini bozar. Sen karşındaki takımı küçümser. Bu oyuncu baş şeyi hocayı e, küçük düşürmektir. Kale almamak. Zaten o da onun cevabını veriyor. Hiç hayatımda görmediğim adam, tanımadığım adam diyor. Ne karışıyor diyor. Haklı. Yani o yüzden e, keşke Mourinho'yla buraya getirilmeseydi bu noktaya. Benle gelmezdi. At sahibine göre kişner. Ama kovulmakta da haklı. O söyledikleri biraz fazla ağır oldu. Fenerbahçe'ye bunu kimse diyemez.
Zaten kimse şey demedi, yani yersiz olduğunu herkes belirtti.
Evet, zamanı bugün değildi belki.
Açıklama, zamanlamayı eleştirdi. Aslında söylediklerine genel anlamda haksız diyen çok fazla insan da görmedim.
Olmadı.
Hani evet, ağır olanlar oldu ama ağır bulanlar.
Yani niye maç öncesi gündemi buraya çeviriyorsun den.